Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Sevgili dostlarım, 10. sınıf öğrencileri için bir seri başlatıyorum. Kolaydan zora Türk Dili ve Edebiyatı mini deneme serisi. Kolaydan zora ne demek? Mesela bu denememizde birinci ve ikinci ünite var ve dahi sözcük, cümle, paragraf. Zaten bilmemiz gereken konular. 20 soruluk güzel bir deneme. Çok uğraştım, emek verdim. Kaç doğru, kaç yanlış yaptığınızı, netlerinizi, soruların kalitesini gelin yorumlarda konuşalım. PDF yine ücretsiz bir şekilde açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan dilediğiniz şekilde indirip kullanabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Kendimi ne kadar zorlasam da kötü bir romanı okuyamıyorum. 10-15 sayfa göz gezdirdikten sonra elimden atıyorum. Tamam, nokta nokta. Şiirin her türlüsü çekici geliyor bana. Kötü şiirden bile tuhaf bir tad alıyorum. Ha, şimdi burada bir kıyaslama yapmış. Şiir ve romanı kıyaslamış. Kötü bir roman olduğu zaman bırakıyorum. Nokta nokta şiir bile şiirin her türlüsü çekici geliyor bana. Ha, bir kıyaslama anlamı verecek. Belki bunu vermez. Bu yüzden, bu yüzden, bu yüzden buraya getirsem bu yüzden şiirin her türlüsü çekici geliyor bana diyemem. Çünkü bu karşılaştırma vermez. Ne yazık ki olmadı, sanki olmaz ama buna karşılık, değil mi? Karşılaştırma yaparken işte elimden atıyorum. Buna karşılık şiirin her türlüsü çekici geliyor bana diyebiliriz. Haliyle cevabımız E seçeneği olacaktı. Peki ikinci soru. Bu parçada boş bırakılan yer düşüncenin akışına göre aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle tamamlanmalıdır? Etrafındakilere tehditler savuran, durmadan bağırıp çağıran insanlar kimseye bir şey yapamaz. Tam tersine sessiz duran insanlardan sakınmak gerekir. Bu tip insanların ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Atalarımız boşuna boşuna iti an çomağı hazırla. Hayır, bu birini andığın zaman sevilmeyen birini ve o anda gelmesi o zaman söylenir. İt yürür, kervan yürür. Yani kötülükler her zaman vardır. Ha, havlayan köpek ısırmaz. Yani bir insan sürekli sağa sola sataşıyorsa, sürekli bağırıp çağırıyorsa ondan bir cacık çıkmaz ama böyle sessiz duran insandan korkmalısın. Çünkü durgun atın yamanı, çiftesi yaman olur diye bir atasözümüz daha var. O da olsaydı o da uyardı buraya. İt iti ısırmaz. Bu iki kötü insan birbirine zarar vermez anlamında. İtle yatan bitle kalkar. Bu da artık kimle gezip tozuyorsan ona benzersin anlamı taşıyan bir atasözüydü. Peki geliyorum üçüncü soruya. Bu yukarıdaki cümle ile anlamca özdeş olan cümle hangisidir? Sanat yapıtında tek tek bütün ayrıntıların nitelikli olması her zaman beklenemez. Yani bir sanat eseri Tam anlamıyla mükemmel olamaz demek istiyor. Bir bakalım. Sanat yapıtı her yönüyle mükemmel olmak zorundadır diyor. Tam tersi. Sanatçı ayrıntıları seçerken eserin bütününü göz önünde bulundurmalıdır. Yukarıyla bir ilgisi yok. Sanatçının her zaman aynı ölçüde verimli olması mümkün değildir. Sanatçı dedi. Oysa biz sanat yapıtına odaklanıyoruz ama yine de bir dursun. Bir sanat eserinin her yönüyle başarılı olması her zaman mümkün değildir. Evet, bu tamamen karşıladı. Sadece bir yönüyle üstün olan eser mükemmel eser sayılmaz. Yukarıyla ilgisi yok. Cevabımız D seçeneği olacaktı. Peki bu parçadaki altı çizili sözlerde romanla ilgili olarak anlatılmak istenen hangisidir? Düş gücümü kamçılayan, besleyip geliştiren romanları severim. Tamam. Yazar bana özgürlük tanımalı. Beni kapana sıkıştırmamalı. Derinlere yaptığım yolculuk kılavuzsuz olmalı ki sürprizlerin hem tedirginliğini hem hoşluğunu bir arada yaşayabilmeliyim. Yani yazar romanını yazdıktan sonra aradan çekilsin. Ben romanın içinde kılavuzsuz, yani bana yol gösterecek biri olmadan hareket edeyim. Böylece sürprizler yaşayayım, keyif alayım bu işten. Peki olayların nasıl gelişeceğini kestirmek okuma merakını dondurur, hazzını sınırlar olabilir. Anlatımı okurun dikkatini dağıtacak gereksiz ayrıntılara boğmamak gerekir. Gereksiz ayrıntılar falan değil. Değişik anlatım biçimleri kullanmak romanın okunurluğunu arttırır. İlgisi yok. Olayların sırasının bozulmadan verilişi anlatımı monotonlaştırır. İlgisi yok. Heyecan ve beklenti okuma hızını etkileyen nedenlerdir ama ne yönden etkiler? Bunu da söylemedi. Olayların nasıl gelişeceğini kestirmek, yani bunu bana bildirecek bir kılavuz olmadığı zaman, olursa eğer okuma merakım donar, hazzım da sınırlanır. Kılavuzsuz hareket etmeliyim demişti. Cevap da A seçeneği olacak. Peki 5. soru, bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Bakalım, betimleyici ögeler demiş, karşılaştırma demiş, benzetme demiş, öneri demiş, kişileştirme demiş. Doğu Karadeniz'in yaylalarını mutlaka görün. Bu bir öneri değil mi? Öneri. Şunu bir eleyelim. D şıkkı gitsin. Kıyılarda hiç oyalanmadan kartpostallardaki kadar güzel karşılaştırma değil mi? Evet. Ormanların üzerindeki muhteşem yaylalara çıkın. Her biri ötekinden farklı olan yaylaların birinden ötekine yürüyün. Tamam. Bu arada betimleyici unsurlar da var. Geçelim. Ahşap yayla evlerinde konaklayıp yöresel yemeklerin tadına bakın. Eyvallah. Yamaçlarda horon tepin, vadilere çökmüş denizi andıran sis bulutlarına karşı tembel tembel yatın. Denizi andıran sis bulutları. Denizi sis bulutlarına benzetti. Dolayısıyla sis bulutlarını denize benzetti. Dolayısıyla benzetme de vardı. Cevabımız E seçeneği olacaktı. Peki 6. soru. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir?
Şimdi son bölüm bizim için önemli elbette ama parçayı bir okumamız lazım. İnsanın sanatsal çalışmalarının tümüne bir arama ve bulma çabası olarak bakılabilir. Ya da bunlar hayatı ve bu hayatın içinde insanın kendi yerini anlama ve anlandırma uğraşı olarak görülebilir. Bu çaba ilk insandan bugüne değin farklı amaçlar ardında farklı açılımlar, biçimler ve yöntemlerle serpilip gelişmiştir. Yüzlerce yıllık serüveni boyunca hem tarihsel dönemler, toplumsal ve siyasal koşullarca biçimlendirilmiş hem de onları biçimlendirmiştir. Buradan bakıldığında, şimdi burada bir karşılıklı etkileşim değil mi? Böyle bir şey arayacağım. Sanatın insanı doğa ve toplumla aynı çatışmalarıyla yansıtma işlevini yerine getirmesinin gerekli olduğu ortaya çıkar. Bununla ilgisi yok. Sanat yapıtlarında işlenen toplumsal özlemlerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği de açıklık kazanır. Ne ilgisi var? Sanatla toplumsal fayda arasında bir seçim yapmanın zorluğu daha iyi anlaşılır. Toplumsal fayda bilgisi yok. Geçtim. Sanatın insan kişilik özelliklerini boyutlandırıp geliştirdiği söylenebilir. Geçelim. Bir toplumun sanatıyla o toplumun yaşamının birbiriyle etkileşim içinde olduğu yargısına ulaşılabilir. Kesinlikle bu. Yüzlerce yıllık serüveni boyunca hem tarihsel dönemler, toplumsal ve siyasal koşullarca biçimlendirilmiş hem de onları biçimlendirmiştir. Yani etkileşim halindedir. Cevap E seçeneği olacaktı. Peki bu parçadan kimi yazınsal yapıtlarla ilgili aşağıdakilerden hangisine varılamaz? Öğreticilikten uzak olmalıdır. İnsan yaşamını değişik boyutlarıyla kuşatmak, anlatıcı kendini gizlemelidir. Yaşananlara yeni biçimler kazandıran sanatsal bir doku taşımalıdır. Okuyanı düşündüren etkileyici bir söylemle biçimlendirilmelidir. Bir bakalım. Yaşamdan yola çıkmayan, sığ okuma tembelliğine yol açan, yaratma cesaretinden yoksun, ders veren anlatılar, ders vermek öğreticilik. Evet, romansal düşüncenin askıya alındığı ucuz bir bildiricilik durumundan öteye geçemez. Peki devam. Bu anlatılar insanı, onun acılarını, çelişkilerini derinlik ve incelikle yansıtıp dile getirmeyi kesinlikle başaramaz. Dolayısıyla bunları başarması lazımı anlıyorum ben. Bu yüzden her nitelikli gerçek yazınsal yapıt özellikle kişinin varoluşsal hallerini anlatmalı. Böyle bir anlatımdan yoksunsa o gerçek bir sanat yapıtı sayılamaz. Şimdi insan yaşamını değişik boyutlarıyla kuşatmak, evet bunu söyledim. Anlatıcı kendini gizlemelidir. Yani bir dursun. Yaşananlara yeni biçimler kazandıran sanatsal bir doku taşımalıdır. Evet, bu kesinlikle vardı. Okuyanı düşündüren etkileyici bir söylemle biçimlendirilmelidir. Doğru. Anlatıcı kendini gizlemelidir. Böyle bir şey var mı? Bu anlatılanlar insanın onun acılarını falan filan. Bu yüzden Tamam, yapıt özellikle kişinin varoluşsal tam böyle bir tamam. Evet, baktığımız zaman anlatıcı kendini gizlemelidir, kişiliğini yansıtmalıdır, yansıtmamalıdır. Böyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı. Peki bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Şimdi çocuklar şiire pek ilgi duymaz. Onlar metinlerde geçen sözcüklerin ve yansıttıkları anlamın büyüsünden çok anlatılanlara odaklanır. Çocuk şiiri denen bir türün varlığını hep sorgulamışımdır. Çünkü olay onlar için neredeyse her şeydir. Bak dikkat et, ikide bir sıkıntı gördük. Bir devam edelim. Nitekim çocuklar için yazılmış iyi şiirleri bulup getirmeme, okutup ezberletmeme karşın benim kızım da bu şiirlerinden olayı aradığından iyi bir şiir okuru olamadı henüz. Bu da bize Borges'in de dediği gibi şiirin öğretilemeyecek ama duyumsatılabilecek bir tür olduğunu gösteriyor. Şimdi ikide bir sıkıntı görmüştük. Ne yapıyorum hemen? Üçüncü cümleye bakıyorum. Birinci cümlenin devamı mı değil mi? Çocuklar şiire pek ilgi duymaz. Onlar metinlerde geçen sözcüklerin ve yansıttıkları anlamın büyüsünden çok anlatılanlara odaklanır. Çünkü olay, çünkü anlatılanlar onlar için neredeyse her şeydir. Evet, üçüncü cümle birinci cümlenin devamıydı. Haliyle ikinci cümlede düşüncenin akışı bozulmuştur. Peki dokuzuncu soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bu kitap ilk basımının üzerinden 20 yıl geçtikten sonra yeniden yayımlandı. Yok. Çiçekçi, evet, çiçekçi demesi lazımdı değil mi? Yazım yanlışını bulduk. Diğerlerine baktığımızda bu roman yüzyılımızın falan filan herhangi bir yanlışlık yoktu. Peki bu parçada numaralanmış maddelerle verilen yazım kurallarının hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Balkan Türk Edebiyatı'nda derken edebiyatın E'si niye büyük yazılsın? Özel isim değil, bir şey değil. Dolayısıyla tür adlarının yazımı ile ilgili bir yanlışlık gördük. Edebiyatında eski dönemlerden beri falan geçiyorum burayı. Bu edebiyat Balkanlardaki edebiyatlardan etkilenmiştir. Bu edebiyatlar temelde yabancı edebiyatlardır. Bu edebiyatlar temel yabancı edebiyatlardır. Anlam değişti, cümle bozuldu. Dolayısıyla bunun bitişik yazılması lazım. Bakalım ismin durum eklerinin yazımı ile ilgili bir yanlışlık var. Evet, devam ediyoruz. Bu etkilenmenin açtığı olmaz, açtığı demesi lazım. Ünsüz benzeşmesine uğrayan kelimelerin yazımı tamam. Yoldan Balkan Türk dili de edebiyatı da çok farklı maceraya girmiştir. Bak vurgu verebiliyorum. Balkan Türk dili edebiyatı çok farklı maceraya girmiştir. Cümleden çıkartabiliyorum. Dolayısıyla bağlaçtır ve ayrı yazılması lazım. Ayrı yazmış doğru. O zaman bağlaç olan DDA'nın yazımı ile ilgili bir yanlışlık yok. Cevabımız bu. Ünlü daralmasına uğrayan kelimelerin yazımı bak şurada zayıflayan demiş. Oysa ne demesi lazım? Zayıflayan demesi lazım. Haliyle cevabımız 5 olacaktı. Peki devam.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağ fiil yani zarf fiil eki farklı türde bir sözcüğe eklenmiştir? Bu genellikle ken eki ile ilgilidir dostlarım ve ken eki bazen isimlere de geliyor. Bununla ilgilidir. Bir bakalım. Bu yıl fırsat varken bak isme geldi. Kitap okurken okumak fiile geldi. Her şey yolunda gidiyorken gitmek fiile geldi. Bitmişken fiile geldi. İş yerinden çıkacakken çıkmak fiile geldi. İsme gelen farklı türe gelmiş. Cevabımız A seçeneği olacaktı. Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük eylemsi değildir? Yaşından beklenmez bir çeviklikle. Nasıl çeviklik? Beklenmez bir çeviklikle arabadan atladı. Evet, bu sıfat fiildir. Tamam. Şimdi bahçede karları temizlenmiş toprak yolda yürüyorduk. Nasıl yol? Karları temizlenmiş toprak yol. Evet, bu sıfat fiildir. Tamam. Upuzun koridorda hocayla yan yana yürümeye başladık. Yürüme isim fiil. Tamam. Bu akşam bana karanlık da çocuk oyuncağı gibi geliyordu. Oyuncak bu burada isimdir. Eylemsi değildir. Donmuş ayaklarıma, nasıl ayaklar? Donmuş ayaklarıma pek uzun gelen bir bekleyişten sonra kapı açıldı. Haliyle cevabımız D seçeneği olacaktı. Peki bu cümleyle ilgili hangisi söylenemez? Oo, duyan gelmiş. Hal eki almış fiilimsi sıfat fiil, iyelik eki almış fiilimsi 3 tane isim fiil, bağ fiil. Bir bakalım. Eğer insanlık tarihi boyunca yazılan şiirler, bir tane fiilimsi buldum. Yazılan şiirler. Bakalım sıfat fiil sıfat göreviyle kullanılmıştır. Evet, yazılan şiirler tamam sıfat görevindedir. Çoğu yüceliklerini bulamamışsa bunu düş, düşünüş, duyum, duygu arasında bir denklemin bulunamayışında hal eki almış bir fiilimsi, bu da var. Onun bulunamayışı değil mi? İyelik eki de almış, bunu da eleyelim. 3 tane isim fiil kullanılmıştır diyor. Bulunamayış 1. Bakıyorum. Düşünüş 2. Aramak 3. Evet. Bağ fiil, evet zarf fiil bu metinde yoktu. Cevabımız da E seçeneği olacaktı. Peki. Edebiyatın tarih bilimiyle ilişkisi düşünüldüğünde aşağıdaki yargılardan hangisi yanlış olur? Yaşamın bir çeşit aynası sayılan edebi eser tarihi olayları yaşandığı gibi yansıtır. Yanlış. Yanlış. O zaman adı edebi eser olmaz. Ansiklopedi olur, belgesel olur vesaire olur. Tarihte yaşanan herhangi bir olay edebi eserlerin konusu olabilir. Doğru. Edebi eserler toplumdaki değişim ve gelişmelerden etkilenir. Doğru. Edebi eserler oluşum aşamasında tarihten nasıl yararlanabiliyorsa tarih de edebi eserlerden yararlanabilir. Doğru. Tarihi gerçeklikler edebi eserlerde yeniden yorumlanılarak ortaya konulur. İşte A'nın yanlışlığının sebebi bu. Yani sanatçı eserinde tarihi bir konuyu alır, evet alabilir ama bunu yeniden yorumlar, yeniden yaratır. Unutmayın dostlarım. Peki 15. soru, numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı söz konusudur? Hem edebi eserlerin şekillenmesine hem de edebi dönemlerin oluşmasına din etkilidir. Doğru.
Uygur metinleri din değişikliği yaşanan bir dönemde yazıldığı için metinlerin konusu yeni dini tanıtmak olmuştur. Doğru. İslam'ı kabul ettikten sonra yazılan metinlere besmele ile başlanmıştır. Doğru. Edebiyat tarihi dönemlere ayrılırken din yine kendini gösterir. İslamiyet öncesi, İslami dönem. Doğru. Buna karşılık bizde İslamiyet öncesi dönem diye adlandırdığımız bir dönem vardır. Doğru. Bu dönemde dinin etkisi yoktur. Yanlış. İslamiyet'in etkisi yoktur. Doğru, ama dinin etkisi yoktur. Yanlış, çünkü din bizde her zaman etkilidir. Sözlü döneme baktığımız zaman o dönem ortaya konulan ürünleri şaman, kam, baksı, oyun, ozan gibi büyücü din adamları dile getiriyor değil mi? Dolayısıyla din etkilidir. Şamanizm, Maniheizm, Budizm gibi dinler etkilidir. Peki geliyorum 16. soruya. Yine bilgi yanlışlığı arıyoruz dostlarım. Sözlü edebiyat Türklerde çok gelişmiştir. Göçebe bir hayat tarzı sürmenin doğal bir sonucudur bu. Doğru. Yazı henüz o kadar yayılmamışken bir de göçebe yaşıyor olmamız bizim sözlü edebiyatımızı geliştirmiştir. Doğru. Bu döneme destan dönemi de denilir. Sözlü edebiyatın en güçlü örneklerinden olan destanlar bu dönemin en önemli eserleridir. Doğru. Sözlü edebiyat nesir ağırlıklı bir edebiyattır. Yanlış. Nesir değil, nazım ağırlıklıdır ki bizim edebiyatımız 20. yüzyıla kadar hep şiir egemendir. Yani halk edebiyatında da öyle, divan edebiyatında da öyle, İslamiyet öncesinde de baktığımızda hep şiir baş tacı, düz yazı hep ikinci planda kalmıştır. Dolayısıyla cevap bu olacak. O dönem yazılan eserlerde dil son derece yalın ve sadedir. Kesinlikle doğru. Peki 17. soru. Hangisi Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabelerden biri değildir? Şöyle baktığım zaman evet, Çin alfabesini işaretleyeceğiz. Çince metinlerimiz var ama orada kendi alfabemizi kullanıyoruz. Kiril alfabesi sınırlı bir bölgede Türkler tarafından siyasi sebeplerle kullanılmış. Göktürk, Uygur İslamiyet öncesinde var. Arap alfabesi İslamiyet sonrasında vardı. Cevap C seçeneği olacaktı. Peki aşağıda verilen sanatçı eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Evet, verilen eserlerin hepsi Mesnevi. Hüsnü Aşk Şeyh Galip'in en önemli eseridir. Ahmedi, ah midem niye çok İskender yedim. İskendername doğru. Nabi Risaletün Nusiye demiş, yanlış. Risaletün Nusiye Yunus Emre'nin eseridir. Nabi'nin hayriyesi vardır, unutmayın. Aşık Paşa Garipname. Aşıklar garip olur. Garipname. Buradan hatırlayalım. Fuzuli Leyla ile Mecnun zaten çok meşhur bir mesnevidir. Haliyle cevabımız C seçeneği olacaktı. Peki 19. soru. Hangisinde bilgi yanlışlığı söz konusudur demiş. Dede Korkut hikayeleri halkın ortak malı olan bir kültür ögesidir. Tamam. Bu hikayeler ilk defa Dede Korkut adlı bir bilge ozan tarafından yazılmıştır. Yanlış, yanlış. Akkoyunlar devrinde ismini vermek istemeyen bir seyirci tarafından yazıya geçirilmiş. Kimin yazdığını bilmiyoruz. Dede Korkut bu hikayelerin anlatıcısıdır. Unutmayın, yazarı değildir. Cevap bu. Her hikayede adı geçen olaylardan hisse çıkaran, Han'a dua eden Dede Korkut, manzum destanı hikayeler anlatan, ozanları simgeleyen bir bilge kişidir. Tamam. Hikayelerde Müslüman Oğuzların Komşuları olan Rum, Ermeni ve Gürcü devlet ve beyliklerle yaptıkları savaşlar, bazılarında kendi iç mücadeleleri, bazılarında da tabiat üstü varlıklara karşı giriştikleri mücadeleler anlatılmıştır. Doğru. Bu hikayeler nazım nesir karışık yazılmaları, kısa olmaları, ayrıntılar üzerinde durmamaları bakımından da halk hikayesi karakteri taşımaktadır. Doğru. Zaten geçiş özelliği gösteriyordu destan geleneğinden halk hikayeciliğine. Evet. 20. soru. Hangisi halk hikayesinin bölümlerinden biri değildir? Şöyle bir baktığımda fasıl var, muhavere yok. Muhavere orta oyunu ve Karagöz'de vardır, unutmayın. Döşeme var, asıl konu var, sonuç var. Evet, cevabımız B seçeneği olacak idi. Evet kıymetli dostlarım, kaç doğru, kaç yanlış, netler nasıl, soruların kalitesini beğendiniz mi? Bunların hepsini yorumlarda konuşalım lütfen. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.